Bak. Mutsuz.
Alperen yeşil traktörünü çok seviyor.
Ama sen ben ben kırmızı tavşan seviyorum.
Tahsin Miraç sen? Sen de kırmızı traktörünü mü seviyorsun?
Traktörü çok seviyorum.
Uyuyacak mısın Alperen?
Uyuyacağım.
Uyuyacak mısın Alperen sen?
Uyuyacağım.
Tamam, hadi traktörüne sarıl uyu bakalım.
Uyuyacağım ben. Anne.
Güzel mi?
Anne. Şeker. Şekeri burada. Şekeri burada. Hey. Hey. Şekeri. Şekeri burada. Hey. Şekeri.
Aa, olamaz. Alperen kaza yapmış. Alperen kaza mı yaptın? Aa, olamaz. İyi misin şimdi? Durun. Aa!
Hava yaptı.
Olamaz.
Mama sana yaptı. Yap. Ama bir.
İyi misiniz? Tamam. Yavaş Alperen.
Şekeri ben yapıyorum.
<laughs> Anneciğim gaza bas, direksiyonu çevirsene.
Yap yap yap. Hadi bay bay.
Hey Alperen gidiyor.
Anne. Hatta gitme. Düşüyor. Lisa. Bak ben yine. Hoşçakal.
Hadi bakalım. Yarışı Alperen kazanıyor.
Ben de kazanıyorum.
Evet bitti. İnin bakalım şimdi. Aferin Tahsin Miraç. Alperen dur. Dur.
Ama ama acıdı da sürmez.
Bitti. <laughs>
Ama
Alperen bindi ama süremiz bitti bu kadar.
ama gidiyorum, gidiyor.
Bitti bu kadar. Alperen bitti.
Eh, bana baktı. Hadi. Traktörü çok seviyorum.